Devam ediyoruz. Hrant Dink cinayetini ve sonrasındaki gelişmeleri değerlendiriyoruz. Bu olay sonrası İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu'nun tavrını nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl yaklaştı sence?
Şimdi Trabzon'da da çok şey yaptım ben. Arkadaşlarımızla, sivil toplum kuruluşları, başkan, herkesle de çok görüştüm. Ya, tabii böyle bir şey gelenek yani devlette. Hani bir yerde bir problem olunca hemen birini görevden alırlar. Trabzon'da bir sivil kurumun başındaki bir hanımefendinin güzel bir lafı Trabzon'da çok <laughs> artık bir atasözü olmaya başladı. Fıkra gibi. İstanbul'da bir yangın çıksa Trabzon İtfaiye Müdürünü görevden alırlar. <laughs> Bu şöyle bir şey. Yani bu çok da rahatsız edici şeyler söylemek istemem ama benim gözlemim olduğu için söylemek istiyorum. Osmanlı döneminde bir ibrik tuvalette su olmadığı için ibrikler dizili. Su, tuvaletin önünde sular konulmuş, ibrikler dizili. İnsanlar da tuvalete giderken ibrikten birini alıp tuvalete gidiyor. Kapıda da helacı bekliyor yani. Tuvalete bakan insan bekliyor. Adam biri git tuvalete girecek. İbriğin birini alırken şey diyor ki helacı, o ibriği alma diyor. Öbür ibriği al diyor. Adam da öbür ibriği alıyor. Tuvalete giriyor. işini görüyor. <laughs> Dışarı çıkıyor. Parasını ödüyor. Diyor ki bir şey merak ettim diyor. O ibrikle diyor bu ibrik arasındaki fark nedir diyor. Helacı diyor ki ya burada bir helacı başı olarak oturuyoruz diyor. Yani o kadar bir şeyimiz, hükmümüz olsun şu <laughs> şeyde. <laughs> Yani o kadar karışalım yani. Yoksa ne iş yapacağım? Ben bu geçen yaz Trabzon'a gittiğimde Trabzon'un işte yıllardır beklediği bir emniyet müdürünün geldiğini, buradaki gözü kara, çakal, mafyatik oluşumlara karşı çok cesur girişimlerde olduğunu ve hatta fazla cesur olduğunu, Trabzonlar gibi gözü pek insanların dahi gözünün korkuttuğunu bana söylediler. Şimdi Can Dündar benim arkadaşımdır. İşte buna 12 Eylül öncesi karıştığı, bu emniyet müdürünün karıştığı sahnelerden dolayı bir iki hikaye yazdı. 12 Eylül öncesi şöylemiş, böylemiş. Onu ben bilemem. Benim gözlemim Trabzon'da rahatsızlık değil, hani memnuniyet ifade eden bir görev oldu emniyet müdürü falanın. Alınması da işte demek ki hani böyle durumlarda onların ibrikçi başı görevi yani. <laughs> Onu al hani bir şey yapıyor görünsün. Çünkü papaz cinayetinden, papaz rahip cinayetinden sonra Trabzon'a devlet hani buraya gözü pek bir adam gönderelim. Hani korkusuzca olayların üstüne insin, mahallelere kadar insin düşüncesiyle bu işi çok da iyi bilen birisini gönderdi. <laughs> Şimdi onu alıyor. Yani böyle de bir tuhaflık söz konusu.
Ama bir yandan da ya, emniyet içinde var bu tür klikleşmeler, tarikat bağlantıları, yani yazılıp çizilen kitaplar var, onlarca dosya mosya var. Onun şahsına söylüyor değilim bunu ama böyle iddialar hep gündemde olmuştur.
Şimdi bizim de böyle şeyler bilgilerimizde var, işte okumalarımızda var, işte tecrübelerimizde var, deneyimimizde var diyelim. Ama oradaki olup bitenleri de ekrandan halkımıza anlatacak kadar derinliğine bilmiyoruz.
Evet.
Bunlar söz, kuvvetli söz.
Ve kuvvetli dedikodular şeklinde. O dedikoduları ekrandan işte gerçek gibi de anlatacak bir şeyde değiliz. Yani ne sen ne ben öyle bir yerde değiliz. Daha temkinli olmak zorundayız. Çünkü bu tür iç çatışmalar çok rahatsızlık vericidir. Yani ürkütücüdür diyelim. Ben 12 Eylül 90'lı yıllarda, Susurluk yıllarında ordu ve polisin birbirine karşı hani hesaplaşması, bunlar binlerce, on binlerce belki de tüm coğrafya parçalarındaki en eski siyasi kültüre sahip bu toprakta olması benim canımı acıtan şeyler. Bunları söylersem tam söylerim. Yani birden tak diye buraya çıkıp söyleyemeyiz. Çok temkinli konuşmak zorundayız. Bunların dışında ben biraz Trabzon hakkında birkaç cümle etmek istiyorum. Şimdi Trabzon'a gider gitmez Trabzon bir iki taze fırından yeni çıkmış fıkralarla karşılaştık. <laughs> Ve çok hoş fıkralar. Bunları etmeden yani Trabzon'un <laughs> dünyanın her tarafında bu fıkralarla meşhur. Fakat bu fıkraları da o temiz samimiyetinden çıkan fıkralar. Onları söylemeden de lafıma giremem. Şimdi bir tane pazarda yaşlı bir köylü hanımefendi kadını şey yapıyor, marulla kıvırcık satıyor. Marul 1 lira, kıvırcık 1,5 lira. Biri geliyor diyor ki, başka bir kadın geliyor diyor ki marul kaç lira? Diyor ki 1 lira. Peki kıvırcık kaç lira? Diyor ki 1,5 lira. Niye 1,5? Sen mi kıvırdın onları? <laughs> Şimdi orada çok sert bu suikasti tartışırken de hani aramızda bu fıkralar konuşuluyordu. Benzer bir fıkra daha yine pazardan taze çıkmış. Şimdi adam pazara gidiyor. Pazarda yumurta satın alacak. Yumurtalarda iki tür. Bir kırılmış yumurtalar, bir tam yumurtalar. Kırılmamış. Kırılmış yumurtalar 100 lira. Kırılmamışlar 200 lira. Diyor ki yumurtalar kaç lira? Diyor ki kırılmışları 100 lira diyor, kırılmamışları 200 lira diyor. O zaman diyor ha o kırılmamışlardan 5 tane daha kır da ver bana. <laughs> İşte Trabzon bu. Trabzon geçtiğimiz 10-20 yıl büyük bir efsaneyle yaşadı. Büyük bir umutla ve büyük bir projeyle yaşadı. Bu proje sansasyonlara ve skandallara yol açan karayolu projesiydi. Trabzon'da bugün Trabzon'dan gaza bastığınız zaman Rize'ye 20 dakikada gidebiliyorsunuz. Bu mucizevi bir şey. Karayolun karşısında çok yazılar yazdım ve bu karayolunun dünyanın bu en güzel toprak parçasını bir Tunus ve İspanya sahili gibi dümdüz yapacağını, cetvel gibi ve doğal güzelliklerimizi ve binlerce küçük koyu kapatacağını söyledik. Çünkü bir cetvel gibi bir şey koyuyorsun. Trabzonlu'ya bunu anlatamadık biz. Trabzonlu benim, Karadenizler işte bunlar da işte ne gibi konuşuyorlar, ne güzel yol geliyor dediler. Yolun başka türlü gelişi olabilirdi. Ama gerçekten bugün yüzlerce güzel koyu kapandı.
Giresun'dan gaza basıp, bugünkü karayolunda Giresun'dan gaza basıp tarihin bu en güzel doğal güzelliklerinden Rize'ye, Çayeli'ne kadar giden bir insan, bir Ankaralı, bir İzmirli hiçbir doğa heyecanı duymuyor. Bu bizim için bir ölüm. Eskiden Trabzon'a gelen insanlar, Giresun'a gelen insanlar Espiye'den, Görele'den geçtiği zaman, böyle Çayeli'ne vurduğu zaman, işte Rize'ye gitmeden Sürmene, of gördüğü zaman sevinç çığlıkları atardı. Biz kendi toprağımıza sevinç çığlıkları atan, her köşesini, her dağını, her koyunu gördükçe içimizde böyle bir şey olan ve kabaran bir doğa parçasına sahiptik. Ve bu kapandı artık. Fakat şimdi bu koca yol yapılmış, 30 milyar dolar, işte büyük paralar harcanmış, ihaleler, skandallar, cinayetler, Trabzon'da oluşmuş sağ kültür, sağ siyasi partiler, işte bunu yaptılar. Artık bizim Mısır İskenderiye sahilinden farkımız kalmadı. Bu çok acı verici bir süreçtir ve ben bu süreçte biz yenildik. Asfalta ve karayolu ihalesine yenildik. Bu 10 yıllık süreç içerisinde Karadeniz halkına sizin tarihin en güzel koylarına sahipsiniz. Bu topraklar Amazon yağmur ormanlarının sonrasında ikinci ve üçüncü büyük cennettir, doğa cennetidir diyecek yazarlarımız Hürriyet, Milliyet, Yeni Şafak zamandan çıkmadı. 10 yıl yol bitene kadar tek bir eleştiri yapılmadı. Karadeniz halkının bu yolla bütün doğa güzelliklerinin, bu binlerce küçük güzel koyun biteceğini söylemediler. Bir talandı, bir yağmaydı. İşte bu Acaristan benzeri gibi. Bizler yazardık, sahipsiz, tek başına insanlar yazdık, kavga ettik ve Karadenizler bizi şey bildi. Garezi olan insanlar, yani tuhaf düşüncesi olan insanlar olarak bildi. Fakat şimdi bir çocuk ortaya çıktı. Bu çocuk Giresun'dan basarsın gaza, eğer 160 kilometre gidersen 1,5 saatte Rize'desin. İnanılmaz bir sürat. Evet. Karayolu şık, tertemiz, kaymak gibi bir karayolu. Oldu mu oldu. Ama Trabzonlular, bu Karadenizliler bu yolun yıllarca sessiz kalarak buradan çok büyük bir umutlar, ütopyalar beklediler. Ama çocuk spastik doğdu. Yani ellerinde artık akıl hastası bir çocuk var. Çocuk doğdu ama mutlu olamıyorlar. Ben Karadeniz'de bu gerginliği gördüm ve sizinle bu gerginlik üzerine biraz konuşmak istiyorum. Biz bu topraklarda Rumlarla, Ermenilerle yaşıyorduk ve bu topraklardan bir gün bunlar bizi hançerlediler ve gittiler. Ama biz bu topraklara saygı gösterdik mi? Hayır. Bu topraklar betona yenilmiştir. Bizim müteahhitlerimiz estetik anlayışları sıfır ve yağmacı ve talancı. Her köşe başını 10 kat, 5 kat binalarla ki Giresun'dan Rize'ye kadar İki katlı ve Türkiye'nin en çirkin binaları. Biz hasbelkader ülkemizin komşularını gezdiğimiz zaman bu etrafımıza bu kadar yoğun bir çirkinliği başka bir yerde görmedik. Yoksul Ermenistan'da görmedik. Bir sosyalizmin gecekondusu olan Suriye'de görmedik. Irak'ta görmedik. Bu sadece burada var. Bu Laz müteahhitlik, sağcı müteahhitlik, kabadayı müteahhitliğin artık partileşerek, anaplaşarak zıvanadan çıkmasının en güzel örneği Giresun ve Rize gibi Çayeli ve Artvin'e kadar bu muhteşem toprakların betona mağlup olmasıdır. Dağlar örtüldü, koylar örtüldü, deniz iptal edildi. Karadeniz'deki insanlar yıllarca bunu desteklediği için bugün yaptıkları bu büyük hatanın ya da niçin isyan etmediler bunu söyleyemiyorlar ve ifade edemiyorlar. Yani biraz da kendi suçluluk kompleksleri var, suçluluk psikozları var. Hatta gelip iyi olmamış mı yol demeye çalışıyorlar. Ama hepsi biliyor ki yol olmadı. Çünkü yol etrafına gelen yüz binlerce kötü, biçimsiz beton binalarla bütün doğayı iptal etti. Allah, evet, bir yol geldi ama doğa iptal edildi. Yani bu çok acayip bir sorudur. Yani doğayı mı istersin, yolu mu istersin? Karadeniz'de tercihini yoldan yana kullandı.